Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ala rasulina salavat. Kıymetli kardeşlerim, ikinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde harflerin yazılışlarını göreceğiz. Harflerin başta, ortada ve sonda farklı şekilde yazılışları var. Kur'an harfleri Türkçemizdeki el yazısında olduğu gibi önceki ve sonraki harflerle bitiştirilerek yazılır. Kelime içindeki konumuna göre harflerin yazılış şekilleri, biçimleri değişir. Bir harf kelime içinde çeşitli dört farklı çeşitte yazılabilir. Bir kısmı bunun benzerlik gösterir. Biz bugün inşallah harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarını göreceğiz. Hemen ilk başta harfleri telaffuz etmek suretiyle başlıyoruz. Elif harfimiz. Elif harfi başta bu şekilde gösterilir. Düz bir çizgi suretinde. Kendi asli yapısı bozulmaz. Gördüğünüz gibi ikinci şekli ve sonda da yazılış şekli şu şekildedir. Sadece ortada hemze elif dediğimiz hemzenin yazılışında biraz değişiklik var. Diğer başta ve ortada ve sonda yazılışların, eliflerin şu şekilde yazılışlarını gördüğümüz zaman çok fazla bir değişiklik görmüyoruz. Fakat hemze elif suretinde yazıldığı zaman şurada gördüğünüz gibi bu kısımda sanki nun harfinin çentiği varmış gibi üzerinde hemze işaretiyle gösterilir. Evet, elif harfinin genel itibariyle yazılışında çok bir değişiklik yok. Dikkat ederseniz baştaki yazılışı ve ortadaki yazılışı kendinden sonraki harflerle birleşmeyen bir harf olduğu için ortada yazılımına sadece hemze elifin örnek gösteriyoruz. Çünkü elif harfi kendinden sonraki harfle birleşmeyen bir harftir. Dolayısıyla ortada ve sonda yazımı aynı olduğunu görüyorsunuz. Sadece hemze elifte bir değişiklik var. O da bu şekilde gösteriliyor. B harfimiz. B harfimizin en önemli alameti farikası altında bir nokta olması. Diğer surette müstakilen yazıldığı zaman bu şekilde yazılıyor. Başta bu şekilde yazılıyor. Kendinden sonra gelen harfin durumuna göre yapısı, kendinden sonraki harfin durumuna göre yapısında değişiklik olabiliyor. Ama ana omurgası bir çentik ve altında bir nokta şeklinde gözüküyor.
Ortada yazılımı kendinden sonra ve önceki harflerle birleştiği için ortada da böyle bir tek çentik suretinde bir yazımı vardır. Altında bir noktası var. B, T, F ve özellikle Nun harfleri yazılış itibariyle omurgası aynıdır. Sadece bunları noktalarından fark edeceğiz. Noktalarından çıkaracağız. Bunu önceki dersimizde söylemiştik. Evet, B harfinin başta ve ortada ve sonda yazımı. Sonda yazımına dikkat ederseniz müstakil yazımıyla, tek başına yazımıyla hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz. Sadece bir önceki harf ile bitişme çizgisinin, bitişme parçasının kendisine temas ettiğini, değdiğini görüyoruz. Yoksa hemen hemen müstakil yazımıyla sonda yazımı bütün iskeletini korumuş, muhafaza etmiş olduğunu görüyoruz. Burada hemen kelime içerisinde baştaki yazımına bir örnek, ortadaki yazımına bir örnek ve sondaki yazımına da dikkat ederseniz hemen hemen ana omurgasını, harf ana karakterini muhafaza ettiğini, koruduğunu görüyoruz kıymetli kardeşlerim. T harfimiz, T harfi başta bu şekilde B harfiyle hemen hemen aynı. Sadece üzerinde iki nokta var. B harfinin altta bir noktası vardı. T'nin ise üstte iki noktası var. Başta, ortada ve sonda yazımı karakter itibariyle, ana omurga itibariyle noktalar hariç B, T ve F harfleri aynıdır. Buradaki misallerde de gördüğünüz gibi T harfi sonda bu şekilde, ortada ve başta bu şekilde yazılıyor. Baştaki yazılımı aynen omurgası muhafaza ediliyor. Üstü 2 noktası var. Ortadaki yazımı üzerinde iki nokta suretiyle ana yapısını muhafaza ediyor. Ve sondaki yazımında da hemen hemen asli yazılımının aynısını müşahede etmiş, görmüş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. T harfimiz de bu şekilde. Peltek harfimiz, dikkat ederseniz bir önceki dersimizde F harfinin ince peltek bir harf olduğunu vurgulamıştık. Peltek harfi F, F şeklinde telaffuz edilir. Yazımında ise baştaki yazımı, müstakil yazılımı bu şekildedir. Başta bir çentik ve üç noktayla, keza ortada yine bir çentik ve kendisinden önce ve sonraki bağlantı çizgileri ve en sonda sonda yazımında ise ana omurganın, ana yapının muhafaza edilerek yazıldığını görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Başta yazımına bir örnek, lam harfiyle birleşmiş.
Bağlantı çizgisi ile beraber keza ortada yazımına bir örnek. Ortada yazımı kendinden sonraki harfin pozisyonuna göre, kendinden sonra gelen harfin karakteristik özelliğine göre yazımında değişiklikler olabilir. Şurada ortada yazımını böyle gösterdik. Ama burada ise ortada yazımının farklı bir şekilde gözüktüğünü, farklı bir şekilde seyrettiğini arz ediyoruz, görüyoruz. Bunun sebebi kendinden sonraki harflerin yapısına göre F harfi de değişkenlik arz edebiliyor. Çok küçük farklılıklarla. Bizi alakadar eden kısmı şu çentiktir. Şu çentik F harfinin ana omurgasını, bundan sonraki kısım ise kendinden sonraki harften, kendinden sonra gelen harfle alakalı olarak nasıl yazılacağını görmüş oluyoruz. Dolayısıyla ana omurgasını şu çentikten ve üç noktadan anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. Sonda yazımına da örnek bu şekilde. Söylediğimiz gibi B, T ve F harfleri ana yapıları aynıdır. Sadece bunları noktalarından fark edeceğiz. Keza Nun harfi de şu yazım, ortada yazım itibariyle ve başta yazım itibariyle sondaki yazımı çanaklı olduğu için B, T ve F karakterinden ayrılır. Fakat ortada ve başta yazımı Nun ile aynıdır kıymetli kardeşlerim. Cim harfimiz. Cim harfi karakter itibariyle başta ve ortada yazımı oldukça değişkendir. Başta en önemli yapısını oluşturan ve çok en fazla kısmını oluşturan alt kısmı tamamen kopar, tamamen kesilir ve kendisinden sonraki harfle birleşebilecek bir kıvama getirilir harf karakteri itibariyle. Şu şekilde bir hale gelir. Cim harfimiz başta böyle. Eğer şu haliyle birleşmiş olsa çok daha meşakkatli olacağından dolayı bazı hatlarda, sülüs gibi hatlarda, böyle camide yazılan, süslü olarak yazılan, göz zevkine hitap eden bazı hatlarda Ömer, Osman, Ali gibi isimlerin yazımında bunların küplü şekilde, büyük bir şekilde yazıldığını görüyoruz. Fakat yazı itibariyle Kur'an yazısında bunların daha çok bu şekilde göreceğiz. Evet, cimin başta yazımı bu şekildedir. Ortada ise şu çentik kendisinden önceki harfle birleşmesi için bırakılmış bir çentiktir, parçadır. Bu da kendinden sonraki harfle birleşmesi için bırakılan parçadır. Artık bu cim harfinin ortadaki yazımı da bu şekilde ve sondaki yazımı da asli yapısını, hemen hemen asli omurgasını muhafaza ettiğini görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Yani pek çok harfin sonda yazımı müstakil yazımıyla hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şunu diyebiliriz. Sondaki harflerin sonda gelmesi, sona gelen harfler asli yapılarını şekil itibariyle asli yapılarını koruyorlar diyebiliriz.
Burada cim harfinin kendisinden sonra Y ile birleştiğinin bir misali. Keza F harfiyle birleşiyor ve kendisinden sonra R harfiyle birleşen bir misal. Ve en son cim harfimizin lamdan sonra müstakil olarak en sonda yazımını görmüş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Dikkat ederseniz müstakil ile hemen hemen aynı. Sadece birleşim için bir çentik var. Evet, H harfimiz, turkuaz renkle yazılan bu harfimiz ne ince ne de tam kalın demiştik. Ortada bir seyreden bir yapısı var. H, H şeklinde telaffuz ediyoruz. Bir zikir sesini andırıyor. Boğazımızı sıkmak suretiyle çıkan bir harf. Cim harfiyle karakteristik olarak şekil itibariyle aynı. Sadece noktasının olmadığını görüyoruz. Başta yazımı bu şekilde, ortada bu şekil ve en sondaki yazımı da aslı yapısının muhafaza edildiğini görüyoruz. H harfi başta mim harfinden mim harfi gelmiş kendisinden sonra şu şekilde birleşiyor. Ve Muhammed yazısında mim harfinden sonra H gelmiş, keza tekrar mim gelmiş. İki mim arasında böyle yazımını görüyoruz. Ve en sonda H harfimizin sonda yazımını görüyorsunuz. Hiç bir değişiklik arz etmemiş. Sadece T var. T'den sonra bir birleşim için bir parça bir eğiklik arz ettiğini görüyoruz. Yani harfin karakteri değişmemiştir diyebiliriz. Evet. H harfimiz de bu şekilde kıymetli kardeşlerim. H hırıltılı bir ses, hırıltılı bir ses olarak çıkan H harfimiz müstakil olarak bu şekilde yazılıyor. Ortada yazılımı bu şekilde ve sonda yazılımı aynen H ve Cim harflerinde olduğu gibi aynı yapısını muhafaza ediyor. Bakınız H harfi başta, kendisinden sonra lam gelmiş, biraz uzatılmış. Çünkü bu artık bu bağlantı noktasını göstermek için bir parça uzuyor kalem ile yazıldığında. Ortadaki yazılımı ve sondaki yazımı da bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Del harfimiz, del harfimiz karakter itibariyle hemen hemen hiç değişiklik göstermeyen bir harf. Bakınız %90 ana yapısını başta ve sonda, çünkü zaten kendisinden sonra birleşmediği için bu harflerin ortada yazımı söz konusu değildir.
Dolayısıyla karakter itibariyle müstakil yazılımı, başta yazımı ikisi de aynı şekilde gözüküyor. Sonda yazımı ise sadece kendisinden önce gelen harfle birleşen noktası ki o da harfin karakterini değiştirmiyor. Dikkat ederseniz harfin karakterinde bir değişiklik yok. Del harfimizde bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Bakınız başta, ortada ve sondaki yazımına misaller. Zel harfimizde karakteri değişmeyen, başta, ortada, sonda yazımı hemen hemen aynı olan bir harfimiz. Zel peltek bir harf, ince peltek bir harfimiz. Gördüğünüz gibi değişiklik arz etmeyen ve Kur'an-ı Kerim sayfasını açtığınız zaman hemen hemen nereye açarsanız kolaylıkla gördüğünüzde çıkarabileceğiniz, hiç zorlanmadan kendisini okuyabileceğiniz bir yazım şekli var. Değişiklik arz etmiyor. Keza Ra harfi de bu çeşittendir. Bu minvalde seyretmektedir. Ra harfi başta, ortada, kendisinden sonraki birleşmeyen harflerin şekil itibariyle çok fazla değişikliğe uğramadığını görüyoruz. Sondaki yazımına misal. Dikkat ederseniz gayet sade, okuması kolay. Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Hak şefaatlerine mazhar eylesin. Ahmet Hüsrev Altınbaşak Hazretlerinin şirin tatlı kalemiyle çok rahatlıkla harfi seçebildiğimizi hep beraber görüyoruz. Ra harfi çok bariz, net bir şekilde yazımını müşahede ediyoruz kıymetli kardeşlerim. Keza bu harfimiz de Ra harfinde olduğu gibi çok net ve yazımı kendisini ortada Kur'an-ı Kerim'in içerisinde kolaylıkla fark edebileceğimiz bir yapıya sahip Z harfimiz. Baştaki yazımı ortadaki, yani sondaki ile ortadaki aynı zaten dikkat ederseniz. Çünkü kendisinden sonra birleşmiyor bu harf. Harfimizin yazımı da bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Z harfi. Bu harfimiz Sin harfimiz. Sin harfi başta üç çentiğini her yapıda muhafaza ediyor. Üç çentiğini bu harfimiz her yapıda muhafaza ediyor. Sadece çanak kısmı, o sonuna takılan o çanak kısmını ortada ve başta yazımında iptal etmiş oluyoruz. Dolayısıyla bu harfimizi biz üç çentiğinden tanıyoruz. Üç çentik varsa başta bu şekilde sin, ortada sin harfimiz ve sondaki sin harfimizin çanağı muhafaza edilmiş bir şekilde görüyorsunuz. Başta bu kelimede kendisinden sonra lam elif harfi gelmiş. Bu şekilde yazılıyor.
Ortada H harfinden sonra gelmiş ve Sin harfinden sonra da Nun gelmiş. Bu şekilde yazıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu harfin sadece sonda yazımı dikkat ederseniz başta müstakil yazımına çok benziyor. Bunu söylemiştim. Sonda yazımlar genelde müstakil yazımıyla hemen hemen aynı seyirde devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Sin harfimiz de böyle. Şin harfimiz sin harfiyle aynı karakteri göstermekte. Bunu biz sadece üzerindeki 3 noktayla, alameti farikası budur. 3 noktayla ayırt edeceğiz, fark edeceğiz. Sin harfiyle kendisinin ayrıldığı nokta budur. Şin harfimiz başta bu şekilde, ortada keza böyle ve sonda yazımı ise çanak kısmının muhafaza edildiğini görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Sad harfimiz, Sad harfi baştaki yazımı bu şekilde, çanak kısmı yok. Ortada yazımının da çanak kısmı yok. Sadece sondaki yazımında çanak kısmının muhafaza edildiğini görüyoruz. Sad harfi bu şekilde ve ortadaki yazımında da belirgin bir şekilde kendisini gösteren, fark ettiren bir harf. Sondaki yazımı zaten dikkat ederseniz müstakil yazımıyla aynı yapısını muhafaza ediyor. Sad harfinde şu çentik kısmına çok dikkat etmemiz lazım. Çentik kısmı harfin tamamı bir bombesi var ve kendisinden sonra bir çentiği var. Bu şekilde tanıyacağız harfimizi. Özellikle ortadaki yazımında bu yapıya dikkat etmemiz lazım. Evet, Sad harfimizde bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Lad harfi, Lad harfimiz yine Sad harfiyle başta, ortada ve sondaki yazımı aynıdır. Sadece üzerinde bir noktası var fark edilecek. Baştaki yazılımı keza sat gibi sadece üzerinde bir nokta var. Ortadaki yazımı ve sondaki yazımının asli yapısıyla aynı olduğunu, müstakil yazımıyla aynı olduğunu görüyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bir kalın harfimiz olan Ba harfi, Ba harfimiz. Bu harfimizin dikkat ederseniz bombesi sata benziyor. Fakat sattan farklı olarak bir çentik var. Satta çentik var. Ba harfimizde hususan ortada yazımında göreceksiniz. Çentiğinin olmadığını göreceksiniz. En önemli alameti bu. Ve diğer bir alameti ise üzerine bir elif işareti gibi, elif gibi bir işaretin üzerinde bulunduğunu görüyoruz.
Evet, başta Ba harfimiz başta bu şekilde. Kendisinden sonra ayın harfi gelmiş. Ayın harfiyle yazımı. Ortada F'den sonra ve kendisinden sonra da Ra gelmiş. Bu şekilde yazılıyor. Ve sondaki yazımının müstakil yazımıyla aynı olduğunu görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Va harfimiz. Va peltek kalın bir harf idi. Va harfimizin baştaki yazımı ve ortada ve sondaki yazımı Ba harfiyle aynı olduğunu, sadece bir nokta fark ettiğini kıymetli kardeşlerim dikkat edersek görüyoruz. Ayn harfimiz, ayn harfimiz karakter itibariyle Cim, H ve H harflerinde olduğu gibi kuyruk kısmını, ana gövde kısmını, aşağıdaki kısmı kopuyor ve sadece baş kısmı kalıyor. Ve ortada yazımında da çeşitlilik arz ediyor. En fazla değişkenliğe uğrayan harflerden birisi bu diyebiliriz yazım itibariyle. Ayın harfi müstakil böyle. Baştaki yazımı sadece kafa kısmı, şu baş kısmı muhafaza ediliyor ve ondan sonraki gelen harf takılıyor. Ve ortadaki yazımı ise içerisi birazcık daha kapalı bir şekilde Ahmet Hüsrev Altınbaşak Efendi'nin hattında ve diğer nesih hatlarında da ayının iç kısmının böyle bu şekilde kapalı olduğunu görüyoruz. Ana karakteri yapısı bu. Sondaki yazımında ise baştaki yazımının, yani müstakil yazımından biraz farklı olarak içinin daha dolu olduğunu görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet, ayın mim ile, B ayın peltek F ile ve mimden sonra ayın müstakil ayın bu şekilde gösteriliyor kıymetli kardeşlerim. Ayn harfi yapısı aynı ayn harfiyle aynı şekilde ana omurgaları ve birleşim fonksiyonları aynı, değişkenlik arz etmiyor. Sadece nokta farkı olduğunu görüyoruz. Ayn harfimiz ortada ve sonda yazımı. Cümle içerisinde, kelime içerisinde ise bu şekilde F ile birleşmiş, lam harfiyle birleşmiş ve F ile bilahare birleşmiş ve keza sonda lam harfinden sonra birleştiğini görüyoruz kıymetli kardeşlerim. F harfi, F harfimiz yapı itibariyle ilk başlangıç yapısını muhafaza ediyor. Üzerinde bir noktası var. Keza sonda birazcık daha yapısı değişiyor ve en sonda müstakil yazım şekline tekrar geri geliyor. Başta bu şekilde, ortadaki yazımında Hemen hemen yukarıdaki gösterdiğimiz şekli muhafaza ediyoruz. Ve sondaki yazımı ise F harfinin müstakil yazımına benzediğini görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Dikkat ederseniz müstakil yazımında F'nin kafa kısmı, baş kısmı daha dik. Artık bu sona gelende biraz daha yatık olduğunu da fark ediyoruz. En önemli nokta F'nin üzerinde bir nokta olması kıymetli kardeşlerim. Kaf harfimiz F ile ana omurgası aynı. Sadece üzerinde iki nokta fark ediyor. Kaf harfi baştaki yazılımı ortada ve sonda bu şekilde görüyoruz. Kelime içerisinde ise H harfiyle birleşmiş Kaf harfimiz ve ortada ayından sonra gelmiş ve keza en sonda müstakil yazımına ne kadar çok benziyor dikkat ederseniz. Hemen hemen şurayı, yani H harfini aldığımız zaman Kaf harfinin müstakil yazımıyla sondaki yazımının aynı olduğunu görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Kef harfimiz. Kef harfi değişkenlik arz eden, çok değişkenlik arz eden harflerimizden birisi. Müstakil yazımı bu şekilde. Başta bu şekilde yazılıyor ve ortadaki yazısı ise bu şekilde. Sonda da böyle yazıldığını görüyoruz. Baştaki yazımında böyle boru kef şeklinde diye de ifade edilen bu kef bu şekilde yazılışı var. Keza ortada da bu şekilde yazıldığını görüyoruz ve sonda da asli yapısını muhafaza ederek yazılıyor. Dolayısıyla şu şekilleri iyi zihnimizde kavramamız gerekiyor. Böyle de gelebilir, böyle de gelebilir. Her iki şekilde boru kef şeklinde gelirse de bunu kef şeklinde okuyoruz. Dik bir şekilde gelirse de bunu da kef şeklinde telaffuz ediyoruz. Lem harfimiz yapısı değişmiyor. Düz bir çizgi başta ve ortada. Sonda ana yapısını muhafaza ediyor ve çanak kısmıyla lam harfini bu şekilde görmüş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Kelime içerisinde başta, ortada ve sonda yazımları bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Mim harfi, mim harfinin de çeşitli yazım şekilleri var. Çentikli surette de yazılıyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de daha çok bu şekilde rastlayacağız. Başta yazımı, ortada yazımı ve sonda ise bu şekilde yazıldığını görüyoruz kıymetli kardeşlerim.
Kelime içerisinde mim ve f, peltek f'nin birleşimi, kef ve mim ve bilahare lamın birleşimi ve en sonda mim harfinin sonda gelen şeklini görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Nun harfi, nun harfimiz başta B, T, F karakterleriyle aynı. Ortada aynı, yani o karakterlerle omurga kısmı, yapı kısmı aynı. Sadece noktasından fark ediyoruz nun harfini. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e ilk başladığımız zaman B mi nun mu biraz karışıklık olabiliyor. Dolayısıyla bunların en önemli alameti farikalarını fark edersek kolaylıkla okuyabiliriz. Sonda yazımı ise bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Kelime içerisinde ise başta, ortada ve sonda yazımlarına misaller görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Vav harfimiz, Vav harfi kendisinden sonraki harfle birleşmeyen bir harf olduğu için yapısını başta, ortada, sonda hepsinde muhafaza eden bir harfimizdir. Kelime içerisinde bakacak olursak asli yapısını muhafaza ettiğini görüyoruz. Vav harfi. H harfimiz değişkenliğe uğrayan, en çok değişkenliğe uğrayan harflerimizden birisidir. Hatta en çok değişen bu harftir diyebiliriz. Metin içerisinde de göreceğiz. H harfimiz başta ve ortada, farklı çeşitleri de var bunun. Ama şimdilik bununla iktifa ediyoruz. H harfinin ortada yazımı ile ilgili ve sonda yazımının iki ayrı örneğinde görüyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Yani dolayısıyla şu sona geldiği zaman böyle bir kendisinden sonra birleşmeyen bir harfle geldiği zaman bu şekilde yazıldığında beraberce göreceğiz. Evet, H harfinden sonra elif geldiği zaman keza mimden sonra H gelmiş, bilahare elif gelmiş, bu şekilde yazılıyor ve sonda ise H'nin asli yapısından bayağı değişkenlik arz ederek yazıldığını görüyoruz. Dikkat ederseniz harfin kendisi bu ve sonda almış olduğu şekil bu. Bunu da metin içerisinde gördüğümüz zaman kolaylıkla fark edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Ve son harfimiz Y harfi. Y harfi de karakter itibariyle başta ve ortada yazımı Nun, B, T ve F harflerinin karakteriyle aynıdır omurgası. Sadece altına iki nokta vardır. Bu Y harfi gerçekten değişim itibariyle diğer harflere göre çok farklılık arz eden bir harf. Çünkü Y harfimiz müstakilde böyle hiçbir noktası yokken başta yazımına bir bakıyorsunuz altında iki nokta var. Yani bu çok ciddi bir değişiklik. Hususan bu harfe çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ortada yazımına da baktığımız zaman altında iki noktası var. Sondaki yazımı ise müstakil yazımıyla tek başına yazıldığıyla aynı olduğunu beraberce görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet, Y harfi başta Ortada ve sonda bu şekilde yazılıyor kıymetli kardeşlerim. İkinci dersimizde bu şekilde tamamlamış olduk. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerifimizi hayırlı mübarek eylesin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.